Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Bajaj Pulsar NS200'ü inceleyeceğiz. O zaman başlayalım. Bajaj NS200 piyasaya 2012 yıllarında çıkmış olup 2014'te ülkemize getirilmeye başlandı. O yıllarda fiyat performans bandında çok iyi bir atılım yapmıştı. Zira motosiklet kullanmayanlar, kullanmaya karşı olanlar bile Bajaj NS200 almıştı. Bajaj 2012'den bu yana BS3, BS4, BS6, BS7 ve BS7 UG olarak üretimlerine devam etmiştir. Bajaj NS200 artılarına göz attığımız zaman 3 bujili ateşleme sistemine sahip olması, kabaca az yakar çok kaçar diyebiliriz. 6 vites şanzımana sahip olması, su soğutmalı olması, arka frenin disk olması, yedek parça ve yetkili servislerinin çok olması. Parçalarının emsallerinden çoğunlukla uygun olması, kullanıcıya önem veren bir şirket olması, bu yüzden sık sık motosikletin kendini güncellemesi, yürür performansının iyi olması, piyasada alım satımının çok hızlı olması. Eksilerine baktığımızda motosikletin yürürde dahil grenaj parçalarının kalitesiz olması, parça ömrünün kısa olması, belirli dönemlerde bu parçaların yenilenmesi. Kronik sorunları: TPS sensör arızası, motor çalışmıyor, çalışıyor, istop ediyor ya da dönem dönem istop ediyor. Göstergenin belirli şartlarda kendini sıfırlaması, kimisinde bu sadece saat göstergesi olurken kimisinde ekran gitgellerinin olması, debriyaj balatasının çabuk bitmesi, krank arızaları, krank kitlemesi, normal kullanımlarda bile bu arızanın görülmesi, yağ keçesi patlatması veya kaçırması. Toparladığımızda NS200 ortalama fiyat bandı 65.000 TL ile 160.000 TL arasındadır. NS200'ün kullanıcılardan ortalama puanı ise 10 üzerinden 8'dir. Bir hangi motor bilgi içeriğinin daha sonuna geldik. Kendimizi geliştirmek istiyoruz. Bunun için abone olup beğenirseniz çok mutlu oluruz. Hoşça kalın, motor üzerinde kalın.